Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ediz. Bugün sizlerle Clash Royale adlı bir oyundayız. Oyun çok güzel. Mantığını şimdi savaşa girelim, anlatalım mantığını. Oyun yeni çıktı galiba platforma. Çok güzel. Ben çok beğendim. Evet beyler, şuradan ordu salarak yapıyoruz. Ben oynadım oyunu. Geçmiş. Gördüğümüz dev adam çalpasına saldırıyor kulelere. Mesela şu an çok kötü bir şey yaptılar ve almadılar. Mesela adam oradan şeyini yıkacak. Al. Al, yıktı. Evet. Tahmin ettiğim şey geldi. Buraya bombacı gider. Evet, attığımız bomba böylece herkese gider. Oyun çok, ben beğendim oyunu. Öneririm oynamanızı. Çünkü baya bir strateji oyunu. Strateji seven arkadaşlarımız için de çok güzel bir oyun. Oyunun iyi taraflarını anlatmaya çalışayım arkadaşlar. İyi tarafları, online oynuyorum bu arada. Online oyun. İyi tarafları böyle yendiğinde, mesela yenildiğinde çok heyecanlı geçmeleri ve yenildiğinde yani cidden cidden iğrenç ya. İğreniyorum mesela. Bakın. Hatta bak beyler, mesela bize güçsüz geldi şu an. Güçsüz şeyler geldi. Bazı şeyler var. Ordu topluyor. Buraya yıkıyor. Direkt en çılta saldırıyor yani kulelerimize. Abi yenemiyorum onu ya. Cidden yenemiyorum. Böyle yenilecek bir şey değil o. Yani bir de arkadaşlar bir anlatmadığım bir şey daha var. Şu kuleyi yıkarsanız orası artık sizin oluyor ve orada artık siz de üretebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an çok kötü bir kulelerin. Arkadaşlar bu bomba atıyor işte buraya. Ben onu fazla geliştirmediğim için kullanmadım arkadaşlar. Ya mesela adam da yaptı. Mesela biz de yapalım. Çünkü bu yapılmazsa çok kötü şeylere mal olabilir. Çünkü bakın adam sürü yaptı şu an. Bütün birliklerini satıyor oraya adam. Ha beyler, az önce dediğim şey olacak. Bak fast push yapıyorlar. Bunlar fast pushçu. Şimdi bakın onlar yıktı. Şimdi ben burada doğurtabiliyorum. O yüzden kule rage'ince bir şey oluyor, olabiliyor. O bak ikinci koydum. İkinci koydum.
Oradan geliyor. Evet, maçı kazandım arkadaşlar. Ay, kazanmadım doğru. Böyle çok uzarsa giderse 2,5 dakika veriliyor size. 2,5 dakikadan kesin ne kadar Barracks sona kaldı, ne kadar yenildi falan. Onlar hesaba katılıyor. Mesela şu an ben büyük ihtimal beraber olacağım. Tabii ki de bütün ordumu oraya saldırtmazsam. Büyük ihtimal yeneceğim. Çünkü bütün her şey. Evet, yeneceğim sanırsam. Yok, yenilebilirim. Yenilmeyeceğiz de ona beraber kalmak diyelim. Bakın şu ejderha falan çok şey. Oyun başlarında mesela böyle hemen oyunun atraksiyonu falan girişmek istiyorsanız çok yanlış bir oyun size göre. Çünkü evet 7, evet, yendik arkadaşlar. Yani bu tartışmasız yendi. Evet, Eko benim arkadaşlar. Hani sizin için değil o zaman oyun. Yani gittikçe kasılıyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. Her maç ama artık o şey çok oynayanlarda olmuyor. Böyle kartlar veriyor size. Şu geldi. Bana şu bedavadan arkadaşlar söyleyeyim. Her şeyde kullanabilirsiniz. Bana mesela şu robot hani vardı ya, bizim robot. O bana çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Ender kart. Yani bir tane destansı kart var. En büyük ender. Ama mesela bu da ender kart. Ama bana sandıklardan çıktı. Enderlik mesela sıradan. Çok kötü mesela. Ondan sonra da sanırsam hemen destansı geliyor. Galiba. Galiba o nasıl bir şey. Kendi de klanımı kuracağım arkadaşlar. Seviye olmamak az kaldı ama inanın ki bayağı şey, şimdi oyuna girelim. Gördüğünüz gibi 244 kupam var. Bu MMR gibi bir şey. LoL'deki arkadaşlarımız var mesela rütbe gibi bir şey. Onlar öyle. Ama oyun çok sinir bozuyor. Onu şimdiden örnek şey yapmam lazım. Bana yenildiğinizde çok kötü bir his ya cidden. Mesela adamlar fast push yapıyor. Evet bak. Şunu yapanlar her zaman yeniyor arkadaşlar. Bakın bakın bak. Hep dev yolluyor. Dev dakika bir dev bir beyler. Bu isim böyle. Aynen bu böyle. Dakika bir dev bir. Ama ben öyle, evet mesela şu an şövalye onların en güçlü şeylerinden biri. Çünkü baya bir şövalye vuruyor onlar. Bakın adam 2'de atacak ya, 2'de 2'de. Çok sinir bozucu bir şey sanırsam.
Evet, şu an adamın yaptığı yanlışlık çok fazla. Evet, şu an çok yanlış şeyler, karlar veriyor. Ve çok yanlış yaptı. Evet, Rex'lerini aldım adamın. O Rex aldıkları için artık da bir şey yapamayacaklar. Ben orada gireceğim. Adam burada ölecek. Yani evet, öldü. Evet, rushladık abi, bu oyunda böyle bitti. Videoya geldim. Videoda sinir bozucu anlar yaşadım. Gördüğünüz gibi arkadaşımız da çok vuruyor. Çok ama üçlü sıralardan sanırsam. Konsantre olayım. Alan, evet. Tam bu noktaya değindik. Push yapıyorlar. Böyle bir yenilme olabilir mi? Olamaz. Öyle, evet, bakın adam dev gönderdi. Dev gönderdi. Dev gönderdi ya. O bezlerden gönderdi. Evet, çok yürümesi bizim için stratejik bir alan. Biraz oyuna konsantre olayım. Evet, öldük. Çok saçma yani. Çok sinir bozucu. Evet. Çinliler nedense hep onlardan korkarım. Eksi 7 kupalar. 237 kupamız var. Yenince 20 kupa geliyor. Gördüğünüz gibi bu sandıklar ama cidden bayağı veriyor ya. Cidden bayağı veriyor. Bunlar pek vermiyor ama. Mesela şu goblin buradan çıktı. Bu buradan çıktı. Bu buradan çıktı. Bu değil. Bu buradan çıktı ondan sonra. Bunlar zaten hep şu hariç şu da çıktı. Bunlar geldi geliyor. Son bir maça girelim. Son bir sinirlerimizi yaşayalım arkadaşlar. 250 yaparsak cidden mutluluk duyarım. İlk başta şöyle saldırtayım dibinden. Damage yemek bakın böyle çok. Evet, bakın beyler, dakika bir fast push bir. Bunların taktiği böyle beyler. Bir de Goblin'in bir özelliği var. Bitmekle bilmiyor, evet oyun biliyorum şu an. Bakın bitti Rex, gitti Rex, gitti. Adamlar fast push yapıyor ve yeniliyoruz. Öldük yani. Böyle yenilmek var bu oyunda. Böyle yenilmek var bu oyunda yani, yapacak bir şey yok. Böyle absürt şeyler var.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 10 dakika yaklaşıyor çünkü. Daha fazla like at, yani daha fazla böyle bir tür videolar gelmesi için like atın, abone olun, paylaşın. Özellikle görüntülenme yok abi. Bu nasıl bir şey olabilir? Ben havaya mı konuşuyorum? Cidden. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Açıklamaya şey koyarım ismini. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.